Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte endeksimizin yapacağı muhtemel hareketleri, büyük piyasa değeri yüksek şirketlerimizin hisselerini ve bazı halka arz takip listemizdeki hisselerimizi inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce açıklamalar kısmında bulunan Instagram hesabıma DM aracılığıyla portföylerinizi gönderirseniz bunlarla ilgili bir seri başlatacağım. Bu seride portföylerinizi inceleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Endeksimiz günü pozitif kapatmasına rağmen kırmızı bir mum yakmıştı. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Videoyu geç saatte çektiğim için siz gün içinde izleyeceksiniz. Yani 4 Ekim işlem gününde videoyu izlemiş olacaksınız. Saat 12'de yayınlanacak. Şimdi şu anki görüntüde size söyleyebileceklerim. Birincisi, bu kırmızı mum yeşillenebilir. Yani işlem gününde siz videoyu izlediğinizde bu mumlar yeşile dönmüş olabilir. Ve ikinci bir ihtimalde 8414 seviyesine kadar bir gelme, eski direnci bir test etme durumu görülebilir. Hafif küçük geri çekilmeler görülebilir ve bunun ardından buradan tepkisini alıp şu hareketi yapıp hemen şöyle size göstermek istiyorum. Şu hareketle birlikte yoluna devam edebilir. Onu da şöyle yapsam daha doğru olur. Şu birinci işlem günümüz olur. Ve ardından hemen şöyle 2-3 şeklinde bir yükseliş görebiliriz. Hemen şöyle yapalım. Şimdi hisselerimize geçecek olursak Aselsan'la başlamak istiyorum. Özellikle özel uzun vade yatırımcılar için ve de orta vadede benim hedefim Aselsan'da. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Yatay çizgi çektik. 46 TL 72 kuruş bölgesi Aselsan'da. Minimalize bir şekilde bunun üstü de olabilir. Size şöyle yapabilirim. 46.94 seviyeleri de olabilir. Bu bölgeye bir temas. Endeksin yükselişiyle Aselsan'da bu hareketi görme ihtimalimiz var. Takibinde olacağız. Belki bir miktar ekleme, alım yapabilirim Aselsan için. Bunun yanında diğer hisselerimize geçecek olursak bunlardan biri Kale Seramik düşüyor.
Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Neredeyse 5, 6, 7. 7 gündür bir düşüş var. %1, %2, %3. Fark etmeksizin düşüyor. Umarım siz bu videoyu izlediğinizde Kale Seramik bir tık yeşillenmiş olacaktır. Ama pek zannetmiyorum. Tabii olabilir. Hemen bakalım ne kadar düştüğüne. Ne kadar düşmüş? Fiyat aralığı zirveden dibe %18 düşmüş. %18 düşmüş. Eğer zaten şuradaki desteğine kadar düşerse, ilk destekleyebileceğimiz bölgeye kadar düşer, %24 düşmüş olacak. Umarız düşer de artık daha güçlü yükselir ve buradaki kırılımı gerçekleştirir. Gördüğünüz gibi gidişatı görüyorsunuz. Ama önemli değil, ben düştükçe Kale Seramik, Kale gibi şirket deyip alınma devam ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Almak zorunda değilsiniz. Bir diğer hissemiz aslında Zedur. Zedur'da da güzel bir yapı var. Yeni ucu attı, erken toplandı. Bu yüzden Zedur'da bir an önce 70 seviyelere gelirse tekrardan portföyüme ekleyeceğim. Bir diğer büyük hissemiz Enerjisa. Enerjisa'da hedefimiz 58 TL. Bakalım endeksle beraber yükselişlerini gerçekleştirecek mi? Bayağıdır bakmadığımız Cante hissemize hemen geri döndük. Cante'yi 17-17,5 liralardan toplayanlar zaten şanslı, güzel bir kar da ettiler. Bunlar da sattı zaten. %34, %35'lik karı görenler. Şimdi orta Bollinger bandına doğru bir düşüş görmekteyiz ve büyük ihtimalle gidemedi. Gidemediği için de gelecek düşüş derinleşecek mi bunu bilmiyorum ama uzun vadede kazandırma ihtimalini de göz ardı etmemekte fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Kayseri Şeker bir atak yapmıştı. %5 seviyelerine bir kapanış olmuştu. 0.618 bölgesine bir temas etmedi. 42.82 seviyelerinden, 42.5 seviyelerinden güzel bir destek gördü diyebilirim. Ve mum yetersiz kaldı. Siz bu videoyu izlediğinizde belki bir yeşil daha açarsa bu sene kırmış diyebiliriz. Ama kapanış yapmadığı için hala tehlike var. Hala 41 TL seviyesine kadar en kötü düşme ihtimali bulunmakta. Bir diğer hissemiz Penta. Benim beğendiğim bir şirket, hoşuma giden bir şirket. Ama yeterince primlenmediğini düşünmekteyim. Önceden primlendi, güzel hareketler yaptı fakat şu an o hareketleri göremiyoruz. Grafik şöyle genel açıdan bakarsak bu şekilde. Olur da eski yerine dönerse bu seviyeden potansiyel %272, %300 yeni zirvede yaparsa %300 dersek ki 3 basamaklara çıkarsa, size şöyle söyleyeyim, %350 bir kar var. 3,5 katı civarı bir kar marjı var aslında. Penta için konuşuyorum. Tabi bu şirketin gidişatına, yaptığı işlere ve ettiği karlara da bakacak. Çünkü dağıtım şirketi, bilançolar vesaire bunlar da önemli olacaktır. Ama teknoloji hisseleri bu aralar diğer hisseler özellikle üzmüyor. Umarım Penta da üzmez ve gereken yükselmeyi gerçekleştirir. Bir diğer hissemiz İmaj Makina. Hemen buna geldik. Şöyle zaten potansiyelimiz %350 diyebiliriz İmaj Makine içinde. Şirket kendini yeterince toparlarsa, daha da toparlarsa güzel bilançolarla birlikte zaten şurada bir yükseliş olmuştu İmaj Makine'nin ki bu fiyat 17 liradan 25.74'e, bu da ortalama %50 bir yükseliş yapıyor. Fiyat katlanarak gittiği için. Yani pek de bir şey kaybedeceğimi düşünmüyorum ben bu hisseyi alarak aldığım için veya aldığım için yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bir diğer şirketlerimize gelecek olursak sizlerin sevdiği Sasa. Sasa şu an güzel bir bölgede yoluna devam ediyor. Ben Sasa'yı önceki videolarımda incelemiştim ve uzun sürelerce bu bölgede akümüle olacağını düşünmekteyim. Özellikle 2024'ün başlarına doğru. Belki 2024 Mart sonrası, seçim zamanı sonrası Sasa'da güzel ataklar görebiliriz. Yani şu hareketlerini şuralarda yapar ve buradan bir kırılım verir. Ve buradan yeni zirvesine giderse şuradan da bir dip yapıp en kötü dibi, hadi en kötü ihtimali hesaplıyorum. Şuradan bir dipten alım fırsatı verip yeni zirvesine giderse %100 ondan yukarıya çıkarsa 3 basamakları görürse Sasa 2024'te vereceği kar oranı %150. Ha, bölünmeler, onlar bunlar şunlar onlara şu an bir şey diyemiyorum. Hep birlikte bunları izleyip göreceğiz. Sasa için diyeceklerim bu kadar. Bir diğer hissemiz Hektaş. Hektaş'a bakacak olursak şöyle hemen açalım grafiğimizi. Hektaş'ta güzel bir flama, uzun bir flama görüntüsü elde etmeye çalıştım aslında. Düşen bir trend var. Evet, bu trend kırılmadı, kırılamadı. Geri geliyor. Geri geldiği için de Doğru düzgün geri gelir bir an önce düşerse ben zaten büyük ihtimalle 24 TL'den Hektaş alımımı gerçekleştireceğim. Benim için bir fırsat olur. Hatta şu bölgeye belki temas gelir, belki kırabilir ama 24 TL benim için uygundur. 24 TL'den ben alımımı gerçekleştiririm. Uzun vade sonraki orta vade hedefim zaten uzun vade diyorum. Orta vade hedefim 33 lira 64 kuruş Hektaş için. Orta vade hedefim bu kadar. O da 24 liradan alsam zaten %40'lık bir kar oranı. Orta uzun vade %60. Ondan sonrası zaten yeni zirveleri vesaire. Bir diğer hissemiz Koç Holding. Şimdi asıl medar iftar hisselerimize geliyoruz. Büyük hisselerimize. Hemen şöyle yapalım. Koç Holding'de güzel bir yükselme havası var. Bunu unutmayalım. Koç Holding için alım bölgesi diyeceğim bir bölge yok aslında. Ben bunu da söyleyebilirim. Bu şirketleri ben seviyorum. Ve bu şirketlerin zaten değeri olmasından gerekenden düşük olduğu için herhangi bir fiyattan alırsanız alın, nereden alırsanız alın. Yani sürekli bir yükselme var. Olur çünkü gerçek fiyatlarına değiller. Alacak olursanız yatırım tavsiyesi olmakla birlikte şuradan belki bir düşüş hareketi yapar değerse gene onlar da 150 TL'ye tekabül ediyor. 150 TL'den Koç Holding hissesi alır mısınız? Onu bilmem. Hani belki 144 seviyeleri kademeli şekilde alımlar olabilir. Sabancı Holding'e bakmak istiyorum. Şöyle yapalım. Sabancı Holding birazcık daha hareketli, birazcık daha ucuz kalmış bir hisse. Şöyle gelelim. 0.75 noktamıza temasını gerçekleştirip yükselmeye başlamış, tepkisini almış. Bakalım bu yükseliş yeni bir trend, yeni bir yükseliş trendi olabilecek mi Sabancı Holding için? Şimdi şöyle yaptık. Çünkü burada da bir trend başlamış ve bu trend kırılmış. Ve burada tekrardan bir trend oluşturacak mı bu mumlar? Bu mumlara ilk temas gerçekleşirse büyük ihtimalle 59.20 seviyelerinde bir temas gerçekleşebilir. Bir diğer hissemiz aslında Tümosan bakmak istediğim bir hisseydi. Hemen açmak istiyorum. Şöyle yapalım. Şuradan hatta oluşacak tahmini görüntüyü söylüyorum sizlere. Buradan bir flama görüntüsü verirse kendine, ki veriyor gibi, hemen şöyle yapmak istiyorum.
Buradan bir %3,5 civarı daha düşüp şu birinci hareketimiz, bu ikinci hareketimiz. Biraz daha düştük. Şöyle geldik. Bu da son hareketimiz. Şu yeşil mumun tepesi. Ondan sonra bir düşüş. İkili tepe değil de burada bir üçlü tepe. Hani burada değişik bir grafiği var aslında. Çünkü yükseliyor, aynı hızda yavaş yavaş düşüyor. Yükseliyor, yavaş yavaş düşüyor diyebiliriz aslında buna. Bir sonraki günde ben büyük ihtimalle Tümosan'ı bu hafta içi veyahut haftaya şu istediğim bölgeye gelirse ki o bölgede benim için 110 TL seviyesi olabilir. Gelirse alım gerçekleştireceğim. Ve kısa vadede hızlı bir şekilde şurada %8, %10'luk bir kar marjı görmekteyim. Pardon arkadaşlar. Böyle bir düşüncem var. Eğer tutmak isteyen, almak isteyenler olursa kesinlikle 100 seviyeleri ve 100 seviyenin altını beklemeli. Ki şuradaki gap boşluklarını görüyorsunuz. Kademeli şekilde gap boşluğu 89 liraya kadar. Eğer bir olası sert düşüşte Tümosan zaten %30 düzeltme yapacak olsa şuradaki desteğine kadar bir düşme ihtimali var. Neden olmasın? Zamanında düşmüş. Geldik. İlerleyen dönemlerde şu tarz bir hareket yaparsa diyeceğiz ki düşmüş. Yani buraya kadar gelmişken buradan Tukaş'a bakmak istiyorum. Tukaş hala benim için ucuz bir hisse. Ve burada şu hareketi yapar mı? Bu hareketi yapıp düşebilir. Bu hareketi yapmadan düşeceğini pek zannetmiyorum. Bu yüzden portföyüme bir miktar Tukaş ekledim. Tofaş dedim, kusura bakmayın. Videomuzda 13 dakika olmuş zaten arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bugün birazcık farklı ilerledim. Hatta videomuzun kapanışı da Şişecam'la yapmayı unutmadan hemen gelelim. Şişecam'la yapmak istiyorum. Güzel yükselişlerine devam ediyor. Umarız şuradaki hareketinin üstüne bir %10 daha yükselme gerçekleştirir. Ve de hemen şöyle yapalım. 62-80 seviyeleri görür Şişecam. Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ama kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.